Bir iş ancak bu kadar mahvedilebilirdi. Kim kelepçeledi Rıza'yı? İdama giden adamın kelepçelendiği nerede görülmüş? Ha? Başefendi. Hadi bunların arasında yeniler var. Sen neredeydin o sırada?
İçeri sokamayacaktık müdürüm. Ben bağladım.
Feshaneli yüzünden. Son anda kapının ardından alay etti adamla.
Ben onun... Neyse konuşacağız o meseleyi. Savcı Bey hiç merak etmeyin. En kısa zamanda çözülecek bu karmaşa.
İnşallah.
Hadi. Gidin ikiniz elini çözün Rıza'nın.
Aç.
Geri git. Az geri git.
Dön. Dön arkanı. Koca Rıza. Elini çözeceğim. Sorun istemiyorum.
Çöz.
Rıza abi, büyümüşsün. Şimdi senin elini çözeceğiz, tamam. Sonra başka bir isteğin varsa bize onunla dersin.
Tamam çözün.
Ha?
Çözün. Gel.
Sen Boyabatlı'yı duydun mu?
Yok.
İdam gecesi. İki gardiyan yanında götürmüş ona göre. Sen çöz.
Yok ben çözmem. Sen çöz.
Dön. Rıza dön.
Deli. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Koca Rıza iyi misin?
Eli bağlı dövdü sizi.
Yüreğimiz el vermedi müdürüm.
Niye içeriye girdiniz? Başefendi.
Koca Rıza. Bunlar bir cahillik etmiş. Gençler işte. Dön, açayım ellerini. Sonra su iç.
Gel başefendi gel.
Rıza, taşkınlık yok. Sakin. Bak, gardiyanları dışarıda zor zapt ediyorum. Biliyorsun, biz de emir kuluyuz. Dön, uzat ellerini.
Zaten kim bir halt etse biz de emir kuluyuz der. Kimse de demez ki karşımdaki de bir Allah'ın kuludur demez. Ee, su vermeyeceksin mi?
Asacaksanız asın ulan! Gözünle gelsin bakalım. Yiyorsa gelin alın.
Müdür bey, gardiyan yapamayacak bu işi belli. Koskoca devlet baş eğecek değil eli kanlı katile. Asker girsin alsın.
Zaten istim üstünde hapishane. Asker girerse hoyrat davranır mahkuma. O zaman işin rengi iyice değişir.
Ben karışmam rengine. Varsa bir ihtimal, buyurun.